Değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bu yayının bizim için bir anlamı var. Bu video bizim Süleyman Bey ile birlikte yapacağımız ilk YouTube yayınımız. Heyecanımıza ortak olduğunuz için şimdiden herkese teşekkürler. Bugün için seçtiğimiz konu oldukça özel. Kendini gerçekleştirmek. Şimdi bir düşünelim. Kendini gerçekleştirmek eğitimle mümkün olabilir mi? Hmm. Araştırmalara göre üniversite mezunlarının sadece yüzde yedisi üniversiteden mezun olduğu zaman kendi mesleğini icra ediyor. Ve sadece yüzde üçlük gibi küçücük bir kitle hedefini bilerek üniversite okuyor ve meslek hayatında daha sonra haz duyuyor, mutlu oluyor. Öğrencilerin ve yetişkinlerin hayatlarının önemli bir bölümünü harcadığı üniversite yılları acaba bilinçsizce geçirilen bir kısır döngüye mi dönüştü? Biraz daha düşünelim. Ego. Herkesin kendi içinde mücevher gibi sakladığı, adeta gözü gibi baktığı bir ego vardır. Yol açtığı olumsuz çağrışımlar sebebiyle ego genellikle kötü bir şeymiş gibi olarak adlandırılır. Fakat ego gerçekten kötü bir şey midir? Kişi içindeki hazineyi nasıl bulur ve bunu nasıl gerçeğe dönüştürür? Kısacası kendini gerçekleştirmek ne demektir? Buyurun dinleyelim.
Merhabalar sevgili seyircilerim. Ego ya da benlik diyeceğimiz kavram kişinin kendini tanıma yolculuğunda önemli bir duraktır. Kişi güçlü özelliklerini keşfettikçe Feyza Hanım'ın da dediği gibi içindeki hazineye doğru yolculuğa başlar. Ve böylece kendini gerçekleştirme serüveni başlamış olur. Peki gerçek hayatta bu böyle midir? Yani insanların tamamı kendini gerçekleştirme yolculuğunda başarılı olmakta mıdırlar? Elbette ki hayır. sekiz milyar insanın yüzde ellisi bu dünyadan kendini gerçekleştiremeden gidiyor. Yani dünyaya geldiği gibi temel ihtiyaçlarını karşılıyor ve o temel ihtiyaçlarını karşılayıp dünyadan ayrılıyor. Diğer yüzde ellisi, bu yaklaşık dört milyar insan ediyor. Bu yolculuğu başlatıyor. Bu yolculuğu başlatıyor fakat yolculukta hedefine ulaşan ise sadece yüzde yedisi. Peki şu soru aklımıza geliyor mu? Ben sizlere de sormuş olayım. Niye insanlar kendini gerçekleştirmeden ya da kendini gerçekleştirmeyi başlatıp tamamlayamadan dünyadan ayrılıyorlar? Sizler gibi pek çok felsefi akımın da, pek çok felsefecinin de, düşünürün de, alimin de aslında kafasını bu sorular kurcalamıştır ve bu sorulara cevap aramıştır. Bunlardan bir tanesi de Maslow'dur. Maslow da bu soruya cevap aramış ve bu cevabının bir bölümünde şunları söylemiştir. İnsan kendini gerçekleştirme yolculuğunun ilk basamağında kalır. İlk basamağında kalmasına en önemli etken ise egosudur. İlginç olan ise aynı ego alt beni aşıp kendini gerçekleştirmek için de önemli bir anahtardır. Anahtarın güzelliğine aşık olanlar kilidi açıp hazineye ulaşamamış oluyorlar. Maslow öğretimleri tam da bize burada şunu der. Kendini gerçekleştirmek için ihtiyaçlarını bileceksin, başkalarının ihtiyaçlarını bileceksin. Ama asıl hedefin kendini gerçekleştirme yolculuğu olduğunu unutmayacaksın.
Evet, Süleyman Bey bizlere Maslow hiyerarşisinden bahsetti. Maslow hiyerarşisine göre kişinin kendini gerçekleştirebilmesi için belli başlı temel ihtiyaçlarını karşılaması gerek. Şimdi biraz daha düşünelim. Maslow kuramının temelinde insanın bir içsel doğasının olduğu ve bunun doğası gereği iyi olduğu, en kötü nötr olduğu kabul edilir. Yani insan doğasının içinde aslında kötülük yoktur. Gerçek şu ki bunu söyleyen sadece Maslow da değil. Kişinin temiz bir fıtrat üzere dünyaya geldiği insanlık tarihinde pek çok kaynakta vurgulanmaktadır. Peki acaba sahip olunan bu temiz fıtrat nerede bozulmaktadır? Maslow hiyerarşisinden bahsettiğimiz için oradan devam edelim. Ona göre bu beş kategoriden birini gerçekleştiremeyen insan kin ve nefret duygularını yaşar. Aslında duygularımızı yaşamakta hiçbir problem yok. Fakat bu gerçekleştirememenin yarattığı baskı onu şiddete yönlendirir. İçsel doğa baskı altına alındığı zaman fıtri olan sağlıklı denge bozulmaktadır. Fıtri olan bu sağlıklı denge bozulduğu zaman bireylerde hastalıklar zuhur ediyor. Psikanaliz özellikle belli bir döneme kadar insanların hep hastalıklı yönlerini ele almış. Ancak son yıllarda olağan hayat akışı içerisinde kendisinin kaybolduğunu söyleyen insanların sayısı çarpıcı şekilde artmaktadır. Örneğin iki bin yirmi senesinde kaybolmak kelimesi en sık kullanılan ilk on kelime arasında yer almaktadır. İngilizce I am lost, Almanca ich bin verloren şeklinde e, yansımasını bulduğumuz bu kelime gençler arasında çok sık kullanılmaktadır. Peki insan bu derece hastalanmadan önce kendi iyi yönlerinin desteklendiği bir psikolojide acaba kendisini bulamaz mı? Şifası aslında kendi uzaklaştığı benliğinde ya da özünde olabilir mi? Ben bu noktada koçluk yaklaşımlarını oldukça kurtarıcı buluyorum. Terapi etmeden, sorun göstermeden, tavsiye vermeden kişiye hayat sorumluluğunu kendisinin belirlemesini sağlıyor.
Şimdi kendisini gerçekleştiren bir birey hayal edelim. Bu kişi için yolun sonu mu gelmiştir? Yoksa yeni bir sürecin başlangıcında mıdır? Kendisini gerçekleştiren bir birey acaba hangi özelliklere sahiptir? Bu bireylerin özellikleri toplumdan topluma, Amerika'dan Çin'e değişir mi?
Sevgili seyircilerim, her aile eğitiminde klasik sorduğum bir soru vardır. Sizce mükemmel insan var mıdır? Bu sorulara farklı yerlerde, farklı zamanlarda farklı cevap almışımdır. Fakat bunlardan bir tanesi oldukça enteresandı. Cevap şuydu: İnsan doğarken mükemmeldir, yaşam onu kirletir. İnsan doğduğu aile, bulunduğu çevre ve topluma göre kendini gerçekleştirme yolculuğunu başlatır. on yedi yaşından sonra ise tercih ettikleri kadar terk ettikleriyle de hayat serüveninin senaryosunu devam ettirir. İnsan korkularından kurtulup konfor alanını terk edince öğrenilmiş çaresizlik yerine öğrenilmiş çareyi, olumsuz düşünce kalıpları yerine olumlu düşünce kalıplarını, mecburiyetleri yerine ise tercihlerini koyar. Böylece üzerine boca edilen mecburiyetten kurtularak güvenli bir gelecek yolculuğunu başlatmış olur. Saygıdeğer takipçilerim, bileşeni çok olan insanın bilinmeyeni de çoktur. Bu bilinmeyenlerden birini bildikten sonra biz olduk dersek durağanlaşmaya başlamış oluruz. Buradan hareketle her gerçekleşme bir son değil, aslında bir başlangıçtır. Nasıl ki her ayrılıkta bir buluşma var ise her sonda da bir başlangıç vardır.
Süleyman Bey'in de dediği gibi bileşeni çok olan insanın bilinmeyeni de çok oluyor. İnsanların alışageldiği şeylerden vazgeçmeleri oldukça zor bir iş ve buna engel olan konfor alanı ayrıca irdelenmesi gereken bir konu. Toplumlara baktığımız zaman benzer toplumlardaki, benzer kültürlerdeki kişilerin kendini gerçekleştirme kavramından algıladıkları benzer oluyor. Bunu görebiliyoruz. Fakat biraz daha derine inersek aynı kültürdeki, aynı kültürde yetişen toplumlardaki, hatta aynı ailedeki bireylerde kendini gerçekleştirme skalası farklı ölçütlere tabi tutulmuş. Kişiler bu ölçütleri kendi özgür iradeleriyle, kendi özgür ruhlarıyla belirlemektedir. Hayatı algılamak ne yazık ki günümüz dünyasında beş duyu organımıza sıkışmış vaziyette. Bu ne demektir? Bu şu demektir, kişilerin başarılı kabul edilebilmesi için toplumların kendilerinin belirlediği bazı kıstaslar vardır. Örneğin Türk toplumunda genellikle başarılı bir kişi, Bir kişinin icra ettiği, meşgul olduğu işten ne kadar para kazandığıyla ilgilidir. Topluma sağlanan fayda ya da kişinin mutlu olup olmaması geri plana atılır. Peki kendini gerçekleştirmiş olur mu acaba böyle başarılı bir kişi? Kendini gerçekleştirmekle başarı kavramı arasında aslında nasıl bir ilişki vardır? Sorumuz şu ki, kendini gerçekleştiren bir insan gerçekten de başarılı bir insan mıdır?
Feyza Hanım, her kendisini gerçekleştiren insana başarılı insan diyebiliriz. Ancak her başarılı insan kendini gerçekleştirmiş manasına gelmez. Maslow hiyerarşisinin birinci basamağında da, yani diğer canlılar gibi hayat yaşayan insanlarda da hırsıyla, kiniyle, nefretiyle, öfkesiyle başarılı olan insanlar vardır. Biz bunlara kendisini gerçekleştirmiş de başarmış demiyoruz. Peki kendini gerçekleştiren başarılı insanlar kimlerdir? İşte onlar empatiyle birlikte vermenin değerini de bilen, reaktif yerine proaktif hareket eden, reaksiyonerlik yerine aksiyonerliği tercih eden insanlardır.
Evet değerli izleyenler, asıl başarıya ulaşan kişiler kendini gerçekleştiren kişilerdir. Tersinden düşünecek olursak her başarılı gözüken kişi aslında kendini gerçekleştirmemiştir ya da kendini gerçekleştirmemiş olma ihtimali vardır. Ama eğer kendi benliğinizin farkına vardıysanız ve kendinizi gerçekleştirdiğinizi düşünüyorsanız, bunun huzuruyla yaşıyorsanız o halde başarılısınız demektir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Sevgili izleyicilerim, severek izlediğinizi düşündüğüm bu yayını beğendiyseniz beğen tuşuna basarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.